Dedim ki, Rabbim çok yalnızım. Buyurdu, ben ki sana çok yakınım. Dedim ki, o kadar günahım var, hangisinin tövbesini yapayım? Buyurdu, Allah bütün günahları bağışlayandır. Dedim ki, Rabbim benim senden başka kimim var? Buyurdu, Allah kuluna kafi değil mi? Dedim ki, halim ne olacak? Buyurdu, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Dedim ki, çok zorluk çekiyorum. Buyurdu, her zorluktan sonra bir kolaylık vardır. Dedim ki, dayanamıyorum. Buyurdu, Allah sabredenlerle beraberdir.